Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ülke ülkeler öğreneceğiz. Bir de ülkenin bayraklarını öğreneceğiz. Yavaşça konuya geçelim şimdi arkadaşlar. Birinci sıraya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada senin ülkenin bayrakları var. Türkiye, Afganistan, Azerbaycan, Bahreyn, Bangladeş, Bhutan, B E E, B, U, R, Brunei, Çin Halk Cumhuriyeti, Endonezya, Ermenistan, Filipinler, Filistin, Gür Gürdis, Gürcistan, Hindistan, Irak. Böyle şeyler var arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burası biliyorsunuz ki Türkiye haritası ve şimdi bu Türkiye haritasını ne yapacağız söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biz bu Balıkesir'de yaşıyoruz. Balıkesir'de yaşayanlar like atsın, bir de beğeni atsın. İstiyorum, bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar burada Küre Dağları var. Köroğlu Dağları var. Şimdi çocuklar Güneydoğu Tora Toroslara gittiniz mi çocuklar? Yorumlara yazın bakalım. Buraya gittiniz mi? Yani çocuklar şimdi yorumlara yazın. Ee, e, Gürcistan'la ilgili bir şey buluyorsanız aşağıdan videoya tıklayıp like atın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası Batı.